Jetta ile bugün son günüm. Vadesi geldi, ödemesini yapamadım. Ertesi gün gittim, arabayı teslim ettim. Cincik gibi de yapmıştım ama neyse. Alan hayrını görsün. E tabanlara kuvvet. E arabasız da olmuyor. Sağ olsun bazen beni bırakan oluyor. Yolda da bu sorular çok geliyor.
Abi hani Toros'un? Toros'un nerede abi? Toros'un nerede?
Ertesi gün yine tabanlara kuvvet. Yolculuk galeriye. Dedim inşallah bir Toros bulurum. Hemen arkadaşım Azim'in yanına geldim. La dedim sende Toros var mı? Dedi abi bir tane var. Dışarıdan görünüşü hoş görünüyor. doksan model. Dedim hele bir motoruna bakayım. Çay mı? Eyvah eyvah. Daha arabayı almadan çay geldi. Araba cincik gibi görünüyor. Tev göle damdan gel. Dışı seni içi beni yakar. Dedim fiyatı ne kadar? Dedi gel anlaşırız. Hasta olsun sahibini aradı, bir fiyat söyledi. Dedim altı ay vadeyle anca olur. Şimdi arabayı alıp tamirciye götürüyorum. İnşallah güzeldir. Koltuğun üstüne oturduğum gibi vücudun yarısı da dibe girdi. Yaylar baya hırpalanmış. Allem ettim, kullem ettim. Nihayet birinci vitesi buldum ve devam ettim. Lav ne ayna doğru düzgün arkayı gösteriyor, ne sinyaller çalışıyor. Neyse tamirci ve elektrikçi Cebrail Usta'ya geldim. Dedim Kirve herhalde sen beni özlemişsin. Budur sana araba getirdim. Hele bir kontrol et. Yahu dedi Kirve arayı açmayalım yahu. Böyle gel işte. Bütün parçalar kendine dans ediyor. Yılların ustası tamirci Cemal Usta da bir motorunu kontrol etti. Dedi şimdi ben alma desem de alacaksın değil mi? He dedim alacağım. Cebrail Usta sağ olsun bir yere monte etti. Arabanın baya masrafı var. otuz binden fazla gider dedi. E tekerler de önceki günden ölmüş. Sağ olsun birine hava bastı. Al şimdi yolculuk tekrar Azim Oto'ya. Direksiyonu da baya yamuk ha. Neredeyse ben de yamuk oldum. İçeri girmeden önce arabanın içinde biraz düşüneyim dedim. La alayım mı almayayım mı? Nereye baksan tutarsızlık. Her yerde bir şeyler dökülmüş. Arabaya son kez bir göz daha gezdirdim. Yine çay geldi dedi hele abi bir çay daha iç. E Eyüp kardeşimiz de galericinin içinde kendi büfecilik yapıyor. Her şey var. E hapık da vardır lo. Tabi baktım anlaşma oldu bile. Arabanın sahibiyle anlaştık. Altı ay vadeyle bu araba benim inşallah. E anahtar parası da var onu da verelim lo. Arabayı oradan aldım çıktım. Araba da hasom anabeso ha. Her yerde bir orkestra sesi var. E direksiyonu da sağ olsun fareler yemiş. Arabayı önce güzelce bir yıkayayım dedim. Camı da haliyle tam kalkmıyor. Arabaya otuz bin gidiyor ama dışına ne kadar gider bilmiyorum. Yarın da arabayı buraya Autofix'e getireceğim. Orada da biraz masraf çıkacak tabii. Arabam yıkanırken ben de bir çay içeyim dedim. otuz yıldır yıkanmamış galiba bu koltuklar. E yazın toz dolabı lo. Normaldir. Bu esnaflar çok özeldir ha. Bak mesela burada arabanı yıkıyorsun. Burada oto aksesuar. Canın mı acıktı? Tam karşıda kumrucu. Saçın hüncolu büncolu mu olmuş? Ah hemen karşıda berber. Onun da tam karşısında bir tane kadayıfçı. E ağzın tatlanır lo. Yani arabanı bırak keyfine bak. Toros'umda da bir tane kocaman patlıcan çıkmış. Bence otuz beş yıllık ömrü var bunun ya. Buzumla değilsin lo. Arabam yıkanırken tam karşıda kendine bir tane de kumru yiyeyim dedim. Bolca koymuşlar ha. Bu ato sadece yüz altmış T L. Kim bilir bu arabaya daha ne masraflar çıkacak. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. La mahavla. Ama çürümekten.